Şimdi başladım. <laughs> Şimdi başlıyor herhalde röportaj.
Evet.
Oyunculuğa nasıl başladım? Babam öğretmendi, memurdu. Ee, orada titreme girdi. Bir daha söyleyeyim mi orayı? Allah, bir çay ocağı var. <laughs> Çay ocağında çalışıyorum. Merhaba Orhan. Evime hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çalışma köşemde seni ağırlamak istedim. Ee, çünkü burası benim için özel bir köşe. Burada üretiyorum. Ee, çok özel kitaplarım var. <laughs> Arkada arkadaşlar gülüyorlar falan. İzleyicimiz de var yani bu.
Hı hı.
Televizyon programı gibi oldu. üç, iki, bir.
Evet. Oyuncu... <laughs>
<laughs> Güzel konuştun mu Ömer?
Anladım da.
Koç.
Bence gayet güzel.
Dinlemedin değil mi?
Yok,
Ben
<laughs>
gerçekten dinliyordum.
dinledim koç.
Vallahi dinliyordum.
Güzeldi.
Yemin ediyorum.
Bence güzeldi yani.
Sen dinledin mi Onurcuğum?
Vallahi dinliyordum.
Bunu durduruyorum zaten, diğerini
Yani
Yok yok.
açacağım.
Sonuna
çok şey
Aksın ya.
kadar dinledim.
Ya
Baksana tamam.
detaylara çok girdim ve ayrıntılı şekilde anlattın.
olan varsa aksın.
Yani
Yani ne
Aynen,
uzattın biraz.
bileyim.
ben bir ara böyle he.
Ee, felsefe ne demektir yani?
<laughs> Eee.
<laughs> Benim gelişimim bu yöndeydi. <laughs> Soru neydi?
<laughs> İdolüm var mıydı dedim de.
İdolüm. Evet. <laughs> Tiyatroya küçük yaşta başladım. Ee, evimizin yanında bir cep sahne vardı. Kartal Sanat Tiyatrosu, Rıfat Ilgaz sahnesi. Orada provaları, e, oyunları izlemeye gide gele oranın bir bireyi haline geldim. beş yaşımdan on beş on altı yaşlarıma kadar orada atölyelerde eğitim aldım. Çocuk oyunlarında, yetişkin oyunlarında e, rol aldım. Lise döneminde, ortaokul döneminde aktif olarak hep tiyatroyla iç içeydim. E, sonrasında televizyon ve sinema sektörüne küçük e, geçişler yaptım. Birkaç e, projede yer aldım. Ardından konservatuar dönemim başladı. Adana'da Çukurova Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda dört sene okuduktan sonra bir takım sebeplerden dolayı terk edip geri geldim.
Konser.
Konservatuar öncesi de e, birkaç projede rol almıştım. Tecrübelerim vardı. E, tiyatroyla iç içe büyüdüğüm için zaten televizyon camiasından da insanlar tanıyordum. Bu bir avantaj oldu ve birkaç projede rol aldım. Konservatuar sürecinde e, dört yıl boyunca hiç e, çalışmadım ama sonrasında e, birkaç proje e, e, projede çalıştım. Tabii ki çocuk yaşta e, seyirci karşısında e, temsillere çıkıp rol almak ve seyircinin beğenisini, alkışını kazanmak insana haz veren bir duygu. O yaşta da bu e, hazzı tattığınız zaman bu bir bağımlılık yaratıyor. Ve Sizin mesleğiniz haline geliyor yani. Başka bir iş yapıyor olsam da gene tiyatroyla haşır neşir olurdum diye düşünüyordum. Ee, ve oyuncu oldum yani.
Selam söyle.
Baş üstüne. Ee, Efser bahsettiydi de bacın böbrek hastasıymış herhalde. Popülarite peşinde hiç değildim. Çocukken zaten e, daha çok tiyatroyla iç içe olduğum için oyuncu olacağım, sahneye çıkan bir oyuncu olacağım gibi düşünüyordum. Ee, ama gene küçük yaşta televizyon karşısında ufak tefek rollerde kendimi izleyince o yaşta kendini ekranda izlemenin ve milyonlarca insan tarafından izlenilmenin verdiği haz duygusunu da tadınca benim büyüyünce televizyon ve sinema sektörüne girmemem de kaçınılmaz olurdu.
Hmm.
Çok kötü bir cümle kurdum. Kaçınılmaz derken yani bir yerlerde rol alacaktım ve bunlar da benim için birçoğu özel projeydi yani. Hayat açısından geri dönüşü güçlü e, ve bana büyük tecrübe kazandıran işlerdi.
Mesela oynadığınız karakter size bir şey kazandırıyor mu?
Tabii ki ben e, bu işi asla hiçbir zaman e, para kazanmak, zengin olmak e, için yapmadım. Çünkü zaten tiyatro oyuncusuysan e, çok kolay geçinemiyorsun. Eğer devlete ya da büyük şehir ya da şehir tiyatrolarına bağlı sabit maaşlı bir oyuncuysan ki onların da meblağları çok çok yüksek değil. E, seni yani ne doyurur ne aç bırakır. <laughs> Onun dışında başrollerde oynayayım, inanılmaz şöhret olayım, sokakta yürüyemez hale geleyim, işte lüks arabalarım olsun, villalarda oturayım gibi öyle büyük hayallerim hiç olmadı. Daha çok e, kariyer sevdalısıyız. Birçoğununki üne merak, ben de yaşam kavgası diyelim.
Peki hani az önce dediğiniz o konuya gelmek istiyorum. Tiyatronun bu kadar hani bu dönemlerde son birkaç senede ya da işte son bir on senede diyeyim. Bu kadar yükselmesinin hani gençler arasında popüler olmasının sebebi ne olabilir?
Bunu da konservatuvar yıllarında e, hatta birinci sınıftayken kıymetli hocam Cihangir Navruzov'la e, ilk dersimizde tartışmıştık. Neden oyunculuk, neden tiyatro diye sormuştu bize. E, en son bizi her birimizi tek tek soru yağmuruna tutup her birimizi şu noktaya getirdi. Beğenilme arzusu. Yani yüksek ego. Ego yani nefs, arzu, e, beğenilme arzusu.
Ego.
Her insan beğenilmek ister. Kadınlar makyaj yapar, güzel giyinir, erkekler tıraş olur, saçlarını tarar, bıyık sakal bırakır, imaj yapar. E, Özellikle Türk insanında, gurbetçilerinde ve yerlisinde de çokça görülen, işte bir şekilde bu işe hırs yapıp bu işin peşine düşmüş, okulunda okuyacağım demiş, bunun için emek harcamış, çaba sarf etmiş, okulların sınavlarına girip bir şekilde bir tanesini kazanmış kişiler e, sonuç olarak sıradan insanlardan daha egoist, daha çok yani beğenilme içgüdüsü, arzusu içinde olan ve bu yönde kendini, ufkunu, yeteneklerini, kabiliyetlerini geliştiren, geliştirmeye çalışan, ki hepsi başarılı sonuca ulaşacak diye bir şey yok ama bu içgüdüye bağlı olduğunu düşünüyorum. Bana bu hastalık diyeyim, e, sanatçı hastalığı diyelim, daha da yumuşatayım. E, çocukluktan bulaştığı için bende bir bağımlılık oluşturdu ve ben e, çok fazla da başka meslek dallarının arayışına girmedim. Kendimi hep bu yönde geliştirmeye çalıştım. Ve çok yönlü bir sanat, oyunculuk. Müzik ufkunuzun geniş olması gerekiyor. Sinema takipçisi olmanız gerekiyor. Bütün tarihine e, ve ülkelerine kadar. Ondan sonra ya ben bunların sanatçının ufkunun genişliğinin raddesi yoktur ama en az azamisini söylüyorum. E, müzik kültürü çok geniş olmalı. Beğendiği kulağa hoş gelen değil, tamamen ufkunu genişletecek ve ona farklı duygular aşılayacak farklı kültürlerin müziklerini takip etmeli, bilmeli en azından ki e, bu üretirken de ona faydalı olacaktır. Tiyatro metinlerini e, ülkelerdeki ve ülkemizdeki tiyatroların yıllık işte sahnelediği, tercih edilen oyunlar, günümüzde neler tercih ediliyor, neler oynanıyor. Bununla ilgili genel Türk kültür sahibi olması gerektiği e, fikrindeyim. Resim, heykel, sosyoloji, psikoloji, felsefe, tasavvuf, insanlık tarihi, yaratılış e, ve her türlü evrensel bilim alanıyla da ilgili olmak gerektiği düşüncesindeyim.
Her yer, her şeyle yani kısacası.
Her şeyle. Çünkü e, tiyatronun, sinemanın, oyunculuğun en büyük, e, onu eğer kutsal bir şeyse, onu kutsal yapan en büyük etkenin insanlara insanlığı, insanlığın ne olduğunu, insanlara insanlığın ne olduğunu bir ayna gibi onlara göstererek, söyleyerek, dans ederek anlatarak, şarkıyla anlatarak, e, bir sahne, bir olay canlandırıp, bir hikaye anlatıp, onu oynayarak anlatıp, anlatmaya çalışmak, insanlığa bir ışık, bir ayna tutmaya çalışmak, E, bu mesleğin, bu mesleği en kutsal yapan bir şey.
İnsanlığı.
Bundan ötürü de dünyayı, hayatı, varoluşu, insan neden var sorusunun cevabını arayan, e, bunda da belli bir çıtaya e, ulaşmış kişiler olması gerektiğini düşünüyorum. E, gerçekten sanatkar, sanatçı denilebilecek tiyatro, sinema veya işte oyunculuk alanlarıyla ilgilenen kişilerin.
Hayırlı olsun. Şu anda en uygun bulduğumuz aday sizsiniz. Biraz da sizin taleplerinizden bahsedelim. Bu işten beklentiniz nedir?
Ee, olması.
İş zaten.
O kadar çok sahnede ifade ettim ki kendimi. O kadar da tecrübeli, çok böyle <laughs> şey bir adam olduğum için normal hayatta ifade etmekte zorlanıyorum.
Şimdi.
Bir de toparlamaya çalışıyorum yani. İnşallah anlaşılır olur. İstersen bunu toparlayıp bir daha söyleyeyim.
Yo, ben gayet aydınlandım. Niye şey yaptın?
Aynısını bir daha söyleyemeyebilirim. Neyse, iyi ki kayda geçti. Oradan <laughs> kullanırız, dinleriz.
Tiyatronun bir derdi var mı? Hani herkes ama bir tiyatroma sahip çık, tiyatronun bir derdi var. Herkes onun peşinde. Bu.
Yani tiyatronun sorun, sorun kelimesini problem olarak algılarsak,
Para.
Hı hı.
tiyatro e, hiçbir zaman yani sorun teşkil eden bir şey olmamalı. O yani öyle bir şey değil. E, o bir iletişim kurma şekli, insanların bir anlaşma şekli, bir yabancı dil gibi, bir e, ne bileyim insanlar dans ederek de anlaşabilir, işaret diliyle de anlaşabilir. İlk insanların birbirleriyle daha konuşmayı keşfetmeden önce garip garip seslerle veya işaretlerle veya objelerle anlaşma şekli de bir tiyatrodur. Çünkü orada bir e, eylem vardır. Bu eylemin bir izleyicisi vardır. O eylemin bir hikayesi vardır. Bir derdi vardır. Tiyatronun tek derdinin e, anlatmak, iletişim kurmak, insanların birbirleriyle, gelen izleyicinin de, sahnedeki kişilerin de ve bu iki grubun da birbirleriyle birebir anın içinde etkileşimde olmaları veya sinemada çekilmiş bir eserde e, milyonlarca evde veya sinema salonunda e, seyircinin hem o ortamda bulunan kişilerin hem de ekranda o işi ortaya koymuş kişilerle bir ilişkisi, bir bağı oluşur. Ve bu insana bir şey daha katar. Ve o insan artık eski kişi değildir. Yani o filmi de izlemiş olan bir kişidir. Bu açıdan e, bu iletişim kurma, temas, kontak şekli tamamen insanlığın faydasına e, olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Anlattığı hikaye doğru veya yanlış, iyi veya kötü, e, kaliteli anlatılabilmiş ya da anlatılamamış fark etmez. Önemli olan e, İnsanların iletişim kurması, temas kurması, bir araya gelmesi. Örneğin bir kitap okuyoruz. O kitaptaki e, bir takım bilgiler bizim bilgi birikimimize, akıl, mantık, şuur, e, vicdan ilkelerimize uymuyor, bizi rahatsız ediyor, hoşumuza gitmiyor.
Ben festival gireceğim ya, yeni bir festival falan açacağım. Uğraşmak istiyorum.
Dolayısıyla bu bizi o bilginin doğrusunun peşine düşmeye itiyor. Bu açıdan bile kötü bir projeye denk gelmiş, onu izlemiş, onunla iletişim, kontak kurmuşsak ve memnun kalmamışsak bundan bile bir fayda sağlamalı. Daha iyisinin, daha doğrusunun, daha kalitesi, kalitelisinin peşine düşmeli.
Güzel. Tamam. Bunu da okey. Peki hani bu oyunculuğun toplum için önemli olduğunu söyleyebilir miyiz? Hani toplum için önemli bir yerde olduğunu söyleyebilir miyiz o zaman?
Kesinlikle önemli. Yani şan şöhret e, kısmını geçiyorum. O ayrı bir dünya. E, başka bir kafa. Hmm. Onun dışında e, halkın, yani toplumun ve kişinin ayrıca e, gelişiminde, ilerlemesinde kendisi de teknolojiyle birlikte daha da kaliteli ve hmm, göz alıcı hale geldikçe, kendini daha iyi ifade edebilir hale geldikçe, insanların e, kalbine, yüreğine, vicdanına dokunabildikçe daha da iyi olacaktır. Faydası büyük.
Diyoruz. Ya oyuncu olmak isteyen biri, hani hiçbir şeyden bilgisi yok, hani bir yerden başlamak isteyen biri için konservatuar okumak mı, hani konservatuar bitirip tiyatrocu olmak mı yoksa
Hı hı. Önemli olan ne istediğinle alakalı. Yani ben insanlığa faydalı, e, örnek, başarılı bir kariyer sahibi bir aktör olmak istiyorum. Benim hedefim bu. İnsanlığa faydalı eserler bırakmak istiyorum. Yazdıklarımla, e, çizdiklerimle, oynadıklarımla, çektiklerimle, e, sahneye koyduklarımla. Bunun için de gerekli çabayı göstermem için e, belli bir idrake e, sahip olmak gerekiyor. Bu da e, bilgiye aşık olmaktan, kendini geliştirmenin sonu olmadığının farkındalığı çerçevesinde olabilecektir diye düşünüyorum. Ben mesela diploma e, almadan ayrıldım okuldan. Sonrasında E, cebimde kalan tek şeyin aslında e, okulda edindiğim tecrübeler, okulun bana zorunlu kıldığı kitaplardan aldığım bilgilerin e, faydasını gördüm mesela. Ama e, konservatuar okumamış, hiç okula gitmemiş olup da e, gene de bu işte kendimi geliştirmek isteseydim gene o kitaplardan faydalanmam gerektiğini, en az okulda çalıştığım kadarını özel hayatımda, sosyal hayatımda da belli saatler ayırıp e, o yönde ilerlemem gerektiğini biliyordum. Okul ayrıca bana e, amatör tiyatroların dışında sahne tecrübeleri, oyunculuk ekolleri e, öğrenmem noktasında yardımcı oldu. Okul çok önemli ama okul olmadan da e, kapatis- kapasiteni, okul olmadan da kapasiteni kontrol ederek, onun geliştirme yönünde çaba göstererek, kurslardan, şahıslardan faydalanarak ve edindiğin bir takım işte imkanlar varsa televizyon, sinema ya da işte tiyatro tecrübeleriyle geliştirilebilecek, bir konservatuarlıdan daha iyi oyuncu olunabilecek raddeye gelebilecek bir şey. Dolayısıyla e, şahıs da kişi de bitiyor yani.
Her şey kafada bitiyor.
Kafada yani, evet. İstiyorsan, iyi olmak istiyorsan en iyi olmak için çaba göstermek lazım. Şans da büyük etken bu işte ama insan şansını kendi yaratır diye düşünüyorum.
Peki hani sıfırdan başlamak isteyen birine neler yapmasını önerirsiniz? Ya
Ee, kitap okumalı. Kendine özel bir kitaplığı olmalı. O kitaplığın içinde hayata dair bütün e, paradigmalarla ilgili <laughs> yazılmış kitaplar olmalı. E, bilim kitapları, tarih kitapları. Yani varoluşa, dünyanın varlık sebebine az çok hakim olmalı. Bu e, dünya ile yazılmış, evren ile yazılmış her türlü bilgiye vakıf olmalı, ufku geniş olmalı. Kitapları okurken altını çizerek, özetini çıkararak, içinden notlar alarak, bilmediği kelimeleri araştırıp, ki artık teknoloji çağındayız, bu çok daha kolay. Ee, anlamını öğrenerek hem kelime dağarcığını genişletir. Bir daha o kelime için herhangi bir yerde karşılaştığında açıp Google'dan <laughs> bakmaya ihtiyaç duymaz örneğin. Böyle böyle e, o ufuk genişletilir tabiri caizse. Onun dışında popüler kültürü ve e, evrensel kültürün takipçisi olmalı. E, bu işi yapanlar nasıl yapıyor? Örnek idol şahıslar kendine seçilmeli, takip edilmeli. E, gibi gibi birçok e, Şey gerekiyor. Ve antrenman halinde olmalı, yani çalışmalı, oynamalı. En kötü ihtimalle hayatın içinde ya da kendi özel bir köşesinde oyunculuğa dair bir kamera koyup karşısına bir karakter oynayıp sonra kendini izlemeli, yani hiç imkanı yoksa. Onun dışında ekiplere dahil olmalı, atölyelere katılmalı, ee, imkan buldukça dizi sinema setlerinde bulunmalı. Rolün büyüklüğü, küçüklüğü veya işin kalitesi, kalitesizliği açısından demiyorum. E, iletişim tecrübesi açısından.
Peki bir idolünüz var mı sizin? Özel.
Çok var yani. Çocukluk dönemim, e, yetiştiğim tiyatronun hafta sonları sinema günleri olması sebebiyle her hafta bir e, Yılmaz Güney filmi izleyerek geçti. E, ve o filmleri tekrar tekrar haftalarca, bir sene boyunca, iki sene boyunca izlediğim e, bir dönemdi. Tabii ki ilerledikçe bu e, kapasite genişledikçe, idrak arttıkça o dizi, o filmleri yeni bir gözle izledim yıllar sonra. Çok büyük fark vardı ilk izlediğimle sonrası arasında. Artık işin tekniğine de biraz vakıf olduğum için. E, zamanda izlenip izleyip, zamanında izleyip etkilendiğim birçok filmi e, oyunculuğa daha hakim olduktan sonra tekrar tekrar açıp izlediğimde e, daha çok şey anladığımı fark ettim. Ee, Orhancığım,
Buyurun efendim.
Yılmaz Güney'i çok severiz. Onun dışında Yılmaz Erdoğan'ın şiirlerini, kitaplarını, oyunlarını, sinema filmlerini hep takip ettim. Çocukluk, ergenlik ve gençlik dönemimde hala da takip ediyorum. Ee, kendi jenerasyonumdan Ufuk Bayraktar'la çalıştım. Onun doğasında bir oyunculuk yeteneği, bir doğallık, kendini ifade etmesinde Allah vergisi bir yetenek olduğunu düşünüyorum. İmaj olarak da e, yaşanmışlık olarak, olarak da enteresan bir şahsiyet. Onu çok izliyorum. Benim söylemek istediğim şey, e,
Gençlere, oyunculuk yapmak isteyenlere öneri olarak hani.
söylediğim şeyleri bir daha baştan söyleyemeyecek kadar çok konuştum. <laughs> Aynısını söyle deseniz söyleyemeyecek kadar çok konuştum. Ee, ne diyorduk Orhan?
Ne diyor?
Ee, söylemek isteyeceğim şey var. Oyuncu olmak isteyenlere gereken her şeyi söyledim.
Hı hı. Ya,
Ee, onun dışında sanat sanat için midir? Sanat toplum için midir?
ya
Sanat, yani hayat ne içindir? Hayat hayat için midir? Hayat insan için midir? Daha bunun cevabını bulamamış insanlar tiyatronun toplumdaki etkisinin, yerinin ne, ne olduğunu, ne derece olduğunu, ne kadar gerekli olduğunu tartışıyorlar. Sokrates'tir, Platon'dur. Onlar yeterince tartışmış, bir yere varamamışlar. Ee, Konser konser için midir, seyirci için midir gibi saçma bir soru aslında.
Mantıklı.
Çok fazla kurcalamayın, ekmeğinize bakın. <laughs>
Sormamı istediğim bir şey var mı? Keseceğim buraları.
Yok, yeter.
<laughs> Kamerayı kapatayım istersen.
Yeter. Saygı, sevgi ve selamlarımı iletiyorum.
Yeter mi?
Bence yeter ya.